Ayvalık'ın Armutçuk semtinde belediye tarafından kurulan müze çok sayıda vatandaş tarafından ziyaret ediliyor.
Yöntemle yağ
Bunlar birbirine üzerine dizildikten sonra hiçbir işlem yapılmadan bu deyimle irtibatından bir yaşam var. Buradaki
Eski zeytin işletme teknikleri konusunda bilgiler veriliyor. Ayvalık'ta günümüzde kullanılmayan taş baskı sistemi müzede sergileniyor.
Zaten 1 litre yağın içinde 400 gramı farina, 400 gramı su.
Eski zeytin işletme tesislerinde yer alan pek çok eşyanın yer aldığı müze çok sayıdaki meraklının uğrak yeri oldu.
Burası gerçekten çok güzel. Geldiğimize değdi. Gördüğümüz şeyler de çok güzel bizim için.
Bugün buraya zeytin ve zeytinyağının tarihi gelişmelerini görmek için geldik. Müzemiz çok canlı, çok güzel şeyler, örnekler var. Çok beğendik. Zeytinyağının ve zeytinciliğin tarihi gelişimini burada canlı örnekleriyle gördük. Çok güzel örnekler bir araya toplanmış ve insanlara çok güzel açıklayıcı bilgiler veriyor. Burada çok güzel şeyler öğrendik. Mesela zeytinyağı nasıl saklanır? Bunu bilmiyorduk. Burada öğrendik. Zeytinyağı eskiden nasıl elde edilirmiş? Bunu bilmiyorduk. Bunu da burada öğrendik. Çok memnun olduk. Çok faydalı bir gezi oldu.
Ayvalık Zeytin Müzesi eskiden Vakıflar Bankası fabrikası olarak geçmektedir. Ama şu an Ayvalık Zeytin Müzesi olarak Ayvalık'a böyle bir katkıda bulunduğu için Başkanımız Hasan Bülent Türközen'e çok teşekkür ediyoruz. Ayvalık denildiği zaman zaten akla gelen ilk şey zeytin olduğu için böyle bir müzenin Ayvalık'a katılması bizim için çok önemli. Müzemiz çok ilgi görmektedir. Konuklarımız geliyor, misafirlerimiz geliyor. Müzeyi gezdiriyoruz, müzemizi tanıtıyoruz. Ayvalık'la ilgili bilgiler veriyoruz. Zeytinyağını anlatıyoruz. Zeytinin nasıl üretildiğiyle ilgili bilgiler veriyoruz.